Sayın konuklar, değerli iş insanları, yatırımcılar ve sermaye piyasamızın kıymetli paydaşları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. TÜYİD'in on ikinci ayın on ikisinde e, istikrarlı bir şekilde düzenleyip geleneksel hale getirdiği ve bu yıl on üçüncüsünü düzenlediği e, zirvede sizlerle bir araya gelmekten de büyük memnuniyet duyuyorum. Konuşmama başlamadan önce Kurulumuz Başkanı Sayın İbrahim Ömer Gönül'ün e, TÜYİD'in nazik davetine icabet edememesinden dolayı duyduğu üzüntüyü, bu önemli etkinliği gelenekselleştiren TÜYİD'e olan tebriğini ve zirvenin tüm taraflara katkı sağlayacak şekilde geçmesi temennilerini siz değerli Hazirun'a iletmek isterim. Değerli katılımcılar, yatırımcılarla ilişkilerin çok kısaca şirketlerin içindeki yapı içindeki kurumsal geçmişine baktığımızda hisse senedi sahipliğinin daha yaygın olduğu, sermaye piyasalarının derin olduğu Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerde şirket içi yapılanma örneklerinin genelde halkla ilişkiler tanımı kapsamında ilk örneklerine bin dokuz yüz ellili yıllarda rastladığımız yatırımcı ilişkileri bölümünün ülkemizdeki mevzuatta ikinci yasal düzenleme anlamında ilk defa iki bin sekiz yılında tebliğ düzeyinde düzenlenmiş ve pay sahipleriyle ilişkiler birimi adı ile birim kurulması mevzuatta kazandırılmıştır. İlk mevzuatımızda da şu anda geçerli olduğu gibi gerekli asgari lisanslar zorunlu tutulmuş. Fakat yatırımcı ilişkileri bölüm yöneticisinin kurumsal yönetim komitesinde görevlendirilmesi zorunlu tutulmamış, şirket yönetim kurulunun ihtiyarına bırakılmıştır. Anılan birimin çalışmalarının bazı dönemlerde gözetimi, bazı dönemlerde de koordine edilmesi kurumsal yönetim komitesine görevlendirilmiştir ve bu da uygulanması zorunlu olmayan kurumsal yönetim ilkelerine bağlantı yapılarak Kurumsal Yönetim Komitesi'ne bu görev verilmiştir. Birimin görevlerinin gözetimi, bazı dönemlerde de koordine edilmesi. Zaman içindeki gelişmeler ve belki de en önemlisi bu birimin kamuyu aydınlatmadaki rolünün yanı sıra özellikle kurumsal yönetim anlayışının şirketlerin tüm birimlerini kapsayıcı şekilde oluşmasındaki ve şirketlerin bir ekip olarak iş modellerinin kurumsal yönetimi içselleştirilmesindeki önemi nedeniyle iki bin on dört yılında yapılan mevzuat değişikliğiyle bu birimin yapısı değiştirilerek doğrudan kurumsal yönetim tebliği içinde tebliğ maddesi olarak düzenlenmiş ve böylelikle birimin adı da yatırımcı ilişkileri bölümü olarak değiştirilmiştir.
Yine zorunlu tutulması gereken lisanslar devam etmiş. Fakat bölüm yöneticisinin kurumsal yönetim komite üyesi olarak görevlendirilmesi yönetim kurulunun ihtiyarına bırakılmayarak tebliğ maddesiyle açıkça zorunlu tutulmuştur. Yine bölümün çalışmalarının gözetimi de uygulanması zorunlu tutulmayan değil, uygulanması zorunlu tutulan kurumsal yönetim ilkesi ile kurumsal yönetim komitesine verilmiştir. Ve ayrıca yöneticinin, bölüm yöneticisinin görevden ayrılması durumunda da boşluk oluşmasını önlemek için otuz gün içinde yeni bir kişinin görevlendirilmesi zorunlu tutulmuştur. Güncel mevzuatımızda da yer alan bu hükümlerle ortaklıklarla yatırımcılar arasındaki iletişimin önemi, yatırımcı ilişkileri bölümünün ortaklık içindeki konumunun yasal güvence ile sağlamlaştırılarak ve yatırımcı ilişkileri mesleğinin profesyonelleşmesine katkı sağlanarak vurgulanmıştır. Günümüzde de bölüm yöneticilerinin yasal zorunluluğunun çok ötesinde, burada değinmeye çalıştığımızda uzun zaman alacak ama çok özetle şirketlerin kendilerini yatırımcılara doğru aktarması, yatırımcı talep ve beklentilerinin de şirketler tarafından doğru anlaşılması açılarından fon sağlayan yatırımcılar şirketler üzerinden dolaylı olarak ekonomimize ve ülkemize, tüm ekonomiye önemli katma değer sağlayan yöneticiler olarak benimsenmesinden ve kabul görmesinden büyük bir mutluluk duyuyoruz. Değerli katılımcılar, dünyadaki trendler ve değişimlerle paralel olarak ve ayrıca ülkemize özgü gelişmeler nedeniyle de her meslek gibi yatırımcı ilişkileri mesleği de değişiyor, dönüşüyor, ro- rolü ve önemi değişiyor. Bu meslek özelinde önemi ve rolü artıyor. Bu değişimi zorlayan dış etmenler arasında çok kısaca yatırımcıların değişen doğasını, veri analitiğindeki gelişmeleri ve yapay zeka uygulamalarının sektör etkisini ve daha birçok hususu sayabiliriz. Bununla bağlantılı olarak ortaklıklarla yatırımcılar arasındaki iletişimin sağlanmasında bu değişen yatırımcı taleplerine bağlı olarak zaman içinde iletişim, hukuk, muhasebe, finans alanlarının yanı sıra son dönemlerde özellikle sürdürülebilirlik ve dijital dönüşüm ile birlikte mühendislik disiplininin de yatırımcı ilişkileri bölümünün bilgi setine girmesi kaçınılmaz olmuştur. Bu değişim de aslında bu bölümde çalışan, evet sayıca belki fazla olmayan ama kesinlikle yetkin ve tecrübeli olması gereken profesyonellerin yanı sıra daha önce de dedi, değindiğim bu yatırımcı ilişkileri bölümü bakış açısının şirketin iş yapış e, modeline, içine yerleşmesine ve tüm çalışanlar tarafından da içselleştirmesini zorunlu kılmaktadır bu dönüşüm.
Başta finansman kaynaklarının miktar olarak kısıtlılığı ve maliyet uygunluğu olmak üzere finansal ve finansal olmayan performans ve süreklilik için günümüzde bu değişim kaçınılmaz bir gerçekliktir. Küresel ölçekte kurumsal yatırımcı ilişkilerinin yanı sıra çevresel, sosyal ve yönetim standartları küresel yatırımcının karar alma süreçlerinde giderek daha fazla yer tutan önemli bir parametre olmuştur. Bu anlamda şirketlerin bu alandaki performansları sadece şirket anlamında bireysel başarılara değil, aynı zamanda Türkiye sermaye piyasalarının uluslararası ölçekte cazip bir merkez haline gelmesine de katkı sunmaktadır. Özellikle pandemi sonrası yaygınlaşan çevrim içi toplantılar erişilebilecek yatırımcı kitlesini çok genişletmiştir. Ve ayrıca bize özgü, Sayın Genel Müdürümüz de burada, M K K'nın başta K A P olmak üzere e-yönet, e-genel kurul, e-şirket gibi altyapıların da bu pandemi döneminde çok fazla e, bu köprü görevi, bu bölümün ortaklıklarla yatırımcılar arasındaki iletişimi sağlayan köprü görevinde hasar görmeyen, e, sorun oluşturmayan bir e, görev yaptığını da e, memnuniyetle belirtmek isteriz. Değerli katılımcılar, ülkemiz son yıllarda sermaye piyasaları açısından çok önemli gelişmeler kaydetmiştir. Çok kısaca birkaç başlık üzerinden bunları hatırlayacak olursak, Borsa İstanbul'un piyasa değeri iki bin on dokuz sonunda Türkiye milli gelirinin dörtte biri iken iki bin yirmi üç sonunda üçte birine yükselmiştir. Payları Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerin sayısı iki bin on dokuz sonunda üç yüz yetmiş altı iken güncel durumda beş yüz yetmişe çıkmıştır. Borsa İstanbul'daki pay bakiyeli hisse senedi yatırımcısı iki bin on dokuzda bir nokta bir bir nokta iki milyon iken sekiz milyon aşmış olmakla birlikte güncel durumda altı nokta dokuz yedi milyon seviyelerinde seyretmektedir. Ayrıca bu yatırımcıların iki bin on dokuzda yaklaşık yüzde on beşi otuz beş yaş altındayken günümüzde bu altı nokta yedi, altı nokta dokuz yedi milyon yatırımcının yüzde otuz sekizi otuz beş yaş altında, e, olma, e, otuz beş yaş altında yaş aralığındadır. Benzer şekilde Borsa İstanbul BIST Kurumsal Yönetim Endeksindeki şirket sayısı hesaplanmaya başladığı otuz bir Ağustos iki bin yedi tarihinde içeriğindeki şirket sayısı dokuz iken mevcut durumda yetmiş dört olmuştur. Yine Borsa İstanbul BIST Sürdürülebilirlik Endeksindeki şirket sayısı da hesaplanmaya başladığı Kasım iki bin on dört tarihinde on beş iken mevcut durumda seksen dört olmuştur.
Bu iki endeks kapsamındaki yatırımcı sayıları da kurumsal yönetim endeksinde üç Kasım sonu itibariyle üç nokta iki milyon, sürdürülebilirlik endeksi kapsamındaki yatırımcı sayısı da dört nokta iki milyon olmuştur. Şüphesiz bu endeksler kapsamındaki gerek şirket sayılarının gerek yatırımcı sayılarının artmasında yatırımcı ilişkileri bölümünün kuruluş zorunluluğunun, yasal bir zorunluluğunun ve diğer faktörlerin de katkısı olmakla birlikte bu bölümün yetkinliğinin de rolü yadsınamaz. Değerli katılımcılar, her düzenlemede olduğu gibi yatırımcı ilişkilerine ilişkin düzenlemelerde de başta konuya ilişkin sivil toplum kuruluşları olmak üzere, TÜYİD ile sonuncusunu geçtiğimiz yıl yaptığımız çalıştaylar da dahil olmak üzere, ilgili tüm piyasa katılımcılarıyla devamlı iletişim halinde kapılarımızı açık tutarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Değişen ihtiyaçlara ve yeni taleplere karşılık ve karşılık verebilmek adına sektörden gelen her türlü görüşü önemsiyor, not alıyor ve değerlendiriyoruz. Bu kapsamda sermaye piyasasının gelişimine sundukları katkılardan dolayı da tüm öneri sunan, çalışmalara katkı veren taraflara da teşekkür ediyoruz. Bu itibarla portföy yönetim şirketlerinin kurucusu oldukları menkul kıymet yatırım fonlarına yönelik sorumlu yönetim ilkeleri ve bu ilkelerin uygulama esaslarını belirleyen sorumlu yönetim ilkeleri rehberini de yine bu çerçevede süreci işleterek kurulumuzca yirmi bir Kasım tarihli bülten ile kamuya duyurduk. Yine ayrıca Şubat iki bin yirmi ikide Türkiye'de ilk olarak yayınlanan yeşil ve sürdürülebilir temalı borçlanma aracı ve kira sertifikasına ilişkin rehber, piyasadan, piyasa katılımcılarından gelen talep ve küresel anlamda sürdürülebilirliğe artan ilgi nedeniyle bu temalarda gerçekleştirilecek ihraçları da kaçırmamak adına ve desteklenmesi adına güncelleme ve geliştirme çalışmalarına başladık. altı Eylül'de kamuoyunun görüşünü açtık. Görüşler tamamlandı, değerlendirildi. Çok kısa süre içerisinde yeşil, sürdürülebilir ve sosyal sermaye piyasası araçları rehberi ile sürdürülebilirlik bağlantılı sermaye piyasası araçları rehberi kamuoyuna duyurulacaktır. Gündemimizdeki konularla ilgili çok kısaca da finansal okuryazarlık başlığına değinmek istiyorum. Bilindiği üzere kurulumuz finansal okuryazarlık konusunda koordinatör kurum olarak görevlendirilmiş ve bu kapsamda Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'in de katılımlarıyla Mayıs iki bin yirmi dörtte Finansal Okuryazarlık Platformu kamuoyuna tanıtılmıştır. O tarihten bugüne de on, e, bu platformun içinde yaklaşık altı kategoride elli beş adet eğitim videosu ücretsiz olarak sunulmakta ve düzey bir, düzey iki ve düzey üç olarak finansal okuryazarlık katılım sertifikası verilmektedir. O tarihten bugüne de Kamu ve özel sektör öz düzenleyici kuruluşları olmak üzere TOBB, KAGİDER, İşkur başta olmak üzere on kurumla protokoller kapsamında onların üyelerine, TOBB'un iki milyon üye firmasına, Organize Sanayi Bölgeleri Üst Kuruluşu'yla dört yüz dört organize sanayi bölgesindeki altmış yedi firmaya ve çalışanına gibi geniş, elimizden geldiğince geniş topluluklara ulaşmak için protokoller imzaladık. Son olarak da Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi aracılığıyla yaklaşık dört nokta üç milyon memura ulaşmak adına da görüşmeler yapılmaktadır. Finansal okuryazarlık kapsamında ayrıca bu ikili işbirliklerine ilaveten Finansal Okuryazarlık Türkiye Seferberliği kapsamında mevcut durumda Kayseri, Adana ve Konya illerinde de valilik ve ticaret sanayi odaları birlikte etkinlikler düzenlenmiştir. Ve son olarak bu başlık altında sektörümüzün, sermaye piyasamızın nitelikli iş gücü gelişimine katkı sunmak adına iki önemli projemizden biri S P K Finans Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin arsa tahsisi, kat planları ve projelendirme süreçleri tamam aşamaları tamamlanmış durumdadır. Ve son olarak da yine bu çerçevede Finans Akademisi kurulması altyapı çalışmaları da devam etmektedir. Bu kapsamda yatırımcı ilişkileri bölümünün bu zirvenin de ana teması olan fark oluşturması için geleneksel ve en temel görev alanları olan kamuyu aydınlatma ve finansal raporların tüm paydaşlarla paylaşılması, iletişim sürecinin başka bir ifadeyle yatırımcı ilişkileri stratejisinin en az üç gelişmeyi daha kapsaması gerektiğine inanmaktayız. Bunlardan biri, pandemi sonrası özellikle bireysel yatırımcılarda gözlemlenen niceliksel ve niteliksel değişikliklerin de dikkate alındığı, sermaye piyasamızda ilk defa yatırım yapmış, özellikle bireysel yatırımcıların finansal okur yazarlığının geliştirildiği, bu yatırımcılarımızın taleplerine de karşılık verilebildiği, özellikle sosyal medya kaynaklı yanlış veya yanıltıcı bilgileri azaltıcı, özetle bu yatırımcıların sermaye piyasalarımızda kalıcı olmasına destek olacak şekilde aktif bir iletişim yöntemi beklemekteyiz. İkincisi, başta kurumsal yönetim olmak üzere sürdürülebilirlik ve dijital dönüşüm alanlarındaki görevlerinin daha da arttırılarak toplumsal dönüşümün de kapsanacak şekilde etkinleştirilmiş bir iletim içeriği süreci beklemekteyiz. Son olarak sürdürülebilirlik temalı özellikle uluslararası fonların taleplerinin, beklentilerinin diğer rakiplere kıyasla daha hızlı anlaşılarak şirket içi iç süreçlerinin ve organizasyonunun bu taleplere uyumlaştırılmasını zorlayan, öncü olan bir şirket içi öncü konum rol beklemekteyiz.
Sözlerime son verirken bugün burada gerçekleştirecek panellerin hem içerik hem de katılımcı çeşitliliğiyle piyasamızın geleceğini şekillendirecek zengin, zengin bir platform sunacağına ve bu anlamda piyasamızın gelişimine önemli katkı sağlayacağına inandığımı belirterek bu değerli etkinliği düzenleyen TÜYİD'e, panelistlerimize ve tüm katılımcılara teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize başarılı ve verimli bir etkinlik diliyorum.